EZANLAR SUSMASIN DİYE. Asrın felaketinin en çetin yaşandığı Hatay ilimizde, merkezi ezan sistemimizin onarılıp tekrar eski haline dönüştürülmesi için Konya İl Müftümüz Profesör Doktor Ali Öge hocamızın talimatı ve görevlilerimizin özverili çalışmaları sayesinde ezanımız Hatay semalarında tekrar yankılanmaya başladı. Konya İl Müftülüğü olarak bu hizmet için gerekli hassasiyeti gösterirken, Gökkubbede ezanımız yankılansın diye acılarını yüreğine gömerek bu çalışmaya destek veren depremzedeleri de unutmamak gerek. Şimdi sizleri EZANLAR SUSMASIN diyen Barış Özal Bey'in kısa hikayesiyle baş başa bırakıyoruz. EZANLAR SUSMASIN.
Ki ben oğlumu, büyük oğlum Kayahan'ı, gelinim Elif ve benim adımı taşıyan Barış Özal torunumu maalesef 10 aylık, üçünü birden kaybettim.
Allah cennette buluştursun inşallah.
Amin inşallah, amin. En büyük tesellimiz o zaten.
Başınız sağ olsun tekrar.
Tabii bütün her şeyi unuttuk, acılarımızı kalbimize gömdük. Ezanımız duyulsun, başka hizmetlere verelim diye her türlü çabayı sarf etmek için ekibimle beraber ailelerimizi bırakıp buradaki bütün mahallelere, kalabalık yerlere, özellikle çadır kentlere, konteyner kentlere Konya Müftülüğümüzün de sağ olsun destekleriyle biz elimizden geldiğince yaklaşık 50 adet cihaz noktaya koyduk. Şu an her tarafta ezanımız duyuluyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Kıymetli izleyiciler, takdir edersiniz ki hakikaten Barış abi de ifade etti ya, acımızı gönlümüze, kalbimize gömdük ama hayat devam ediyor burada, çünkü ezanları duyurmak lazım. Düşüncesiyle evladını, torununu, bütün gelinini kaybetmiş bir abimiz var karşımızda ve burada canhıraş buranın sistemleriyle ilgilenmek için yola koyulmuş. Bu gerçekten bizim insanımızın Allah'a olan bağlılığını, imanını teyit eden bir durum. Ben bunu sizlere paylaşmak için araya girdim. Barış abi, neler yaptınız onu da anlatın. Çok özür dilerim araya girdiğim için.
Estağfurullah. Hemen ekibimi topladım.
Bir firma sahibimiz vardı. Ondan rica ettik. Bize hızlı bir şekilde imalatları yaptı. 50 adet bize cihaz gönderdi. O cihazları biz burada kurarak, şehri de iyi bildiğimiz için tabii yerlisi olduğumuzdan dolayı ihtiyaç olan yerleri hepsini kurduk. Kimine güneş enerjili cihazlar kullandık. Kimine elektrik olan yere elektrikli cihazlar kullandık. Şu an için Allah kısmet ederse bugün de 50'yi tamamlayarak tüm noktalarımıza, şu anki belirlenen tüm noktalara ezanımızı duyuracağız Allah'ın izniyle.
Minarelerden ezanlar dinmesin, burçlardan bayraklar inmesin diye bu ileriye bakacağız. Çünkü biz Rabbimize tevekkül ederek yol alıyoruz.
Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.